Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Niğde'ye gidiyoruz. Yanımda Buğra var. Hoş geldin Buğra.
Hoş bulduk.
Kameramanlığımı yapıyor. Ee, yurda başvurdum, yurt çıkmadı. Misafir öğrenci olarak bakmaya gideceğiz. Yoksa özel yurtlara bakacağız. Otobanda durduk benzinliğe, bir dolan göster etrafı. Araba nasıl peki?
Jilet jilet. Keşke bir tane bundanım olsa.
İyi. Bu?
Bu ayrı mevzu ya.
Bebesi onun yanında bu.
Ha?
Bebesi diyor mu onun?
Yavrusu.
Evet. O zaman yolda görüşürüz.
Şu kırılır gelir mi ki lan şu? Oğlum düşerim lan boyum.
Aslında dükkana takardın ya.
Vallahi dükkanı
Bak buraya F yazmış.
Evet. Photoshop'ta ismi.
Buraya nasıl araba girebilmiş?
Bence oradan var ya büyük uçmuş olmalı.
<laughs> Orada ne yazıyor?
Burada garip garip işaretler var.
Buraya bak, buraya bak, buraya bak, buraya bak.
Tamam.
Şş, bana bak. Şimdi önüne bak.
Ya git. Yusuf bunun bir işaret işaret yok mu lan, böyle gizli bir kapı mapı vardır belki.
Dene bütün duvarları tek. Bak burada işaret var.
Ama bunlar da açık. Bunlar da açık. Şşş, bunlar açık.
Açık ya.
Kapatıyorum.
Açık ya.
Kapat.
Bilmem. Ben gidiyorum. Sen kal burada. Bak abi spreyi de biz getireydik de imza bırakaydık la.
Burada bir şey yok mu işaret işaret falan ya.
Buraya atlayınca yeni dünyaya çıkıyor.
Buraya atlayınca ölüyorsun.
Yeni dünyaya çıkıyor diyor mu?
Yeni bir kapı geliyor.
Beyaz ışık geliyor.
Yeni bir kişiliğe bürüneceksin. Vay vay vay.
O da denk gelmedi ya.
Millet diyecek bu iki salak burada ne yapıyor?
<laughs>
Ben gidiyorum.
Evet. Devam ediyoruz. Otobandayız.
Yol bitmiyor arkadaşlar.
Değil mi?
<laughs> Vallahi bitmiyor ya. Git git.
Ee, Polatlı'dan üç yüz otuz kilometre. Şimdi benim yurttan e, normalde vardı. Üniversite okuyordum biliyorsunuz. Niğde'ye gidip geliyordum. Ben yurtta Mart ayının parasını ödemeyi unuttuğum için atıldım.
Yurttan salak işte.
<laughs> Ee, bir de Mart ayında seçim olmuştu.
<laughs> Yani.
Seçimden sonra yeni bir yasa çıkmış. Ee, örnek veriyorum, bu ay para, parayı ödemedik. üç yüz kırk beş liraydı benim aylık ödemem.
Oğlum onu da ödeyemiyorsan yani.
<laughs>
Vallahi bir Yusuf, arkadaşlar Yusuf Yıldız bitmiş.
Öğrenciyim.
Yusuf Yıldız bitmiş.
<laughs> Ee, üç yüz kırk beş lira ödemesi var. O ayda bizim hem bayrama denk geldi hem sınav, ay, e, sınav ayımıza denk geldi. Sınav haftamıza. Ee, parayı ödemeyi unuttuk. Ya, yeni yasada da şöyleymiş. Bu ay parayı ödemediniz. Öbür aydan size beş gün veriyor. O beş gün içinde ödemezseniz direkt yurtta atılıyorsunuz.
Ha, Yusuf da yurttan atılmış.
yetmiş seksen kişi birlikte yurttan aynı anda atıldık. Ve bize ne yurdun parasını ödediniz, ödemediniz diye bir mesaj geldi ya da arama geldi. Ne yurtta atıldığınız pılınızı pırtınızı toplayın diye bir arama ya da mesaj geldi.
Artık Yusuf'un Niğde'nin bank köşelerinde veya herhangi bir sokağın köşesinde uyuyarak bulabilirsiniz arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Ben de tekrar yurda başvurdum. Yurt çıkmadı. Niye? İki yıllık bölümlerin yüzde yüzü dolmuş.
Senin problem.
<laughs> Burada yerleşemedi.
Ee ya. Ben de yerleşemedim.
<laughs>
Niğde'ye geliriz dedik de gelemedik.
Geleceksin ya, Besyo'dan gelirsin belki.
Hep geliriz inşallah ya, orası ayrı konu.
Biz de işte şimdi gidiyoruz. Ee, misafir öğrenci kısmına kontenjan varsa ona katılmayı deneyeceğiz. Yoksa e, özel yurtlara ya da apartlara bakacağız. Buğra gelirse evlere bakacağız.
İnşallah. O da inşallah gelir.
İnşallah.
Beraber çok video gelir böyle.
Öyle. Niğde'de ne videolar çekeriz.
Sen ne diyorsun? Niğde düşünsün.
Çok rahatsın ha.
Hayır, ben rahatıma düşküne bak ya.
Bana bak bir de. Hız sabitleyici de koymamışlar Teknoplus paketi. Limitleme var. Limitlemeyi de açıyorum. Hafif gaz veriyorum. Limitör geliyor. Sonra başlarım limitör ne diyor? Tıkıyor gidiyor araba.
Ya
Araba bile gitmiyor, yavaş gitmeyi sevmiyor.
ya F otuz altındaki bir zahmet.
Bu arada F otuzda sıfır motor yaptırdık biz.
O da girdi.
iki yüz milyar.
<laughs> Yapacak bir şey yok kardeşim.
<laughs> Arabayı aldım, ufak beyaz duman vardı. Götürdüm. Ee, pistonlarda ufak genişleme olmuş. O da komple her şey yapıldı.
At, at, at bir tane at besliyorsun.
Komple.
Yemini düşünmeyeceksin Yusuf.
Ee, atın motorunu tekrar aldık ama biz.
<laughs> Yeni bir at aldın kendine, öyle düşün.
<laughs> Artık sıfır kilometre bir F otuzumuz var.
<laughs>
Ne değişik bir araba. yüz doksan binde bir, bir araba nasıl motor yiyebilir ya?
üç yirmi yedi.
Değil mi? N on üç motor. üç yirmi yedi demeyeceksin.
Ya.
N on üç motor diyeceksin direkt.
N on üç motor pardon arkadaşlar.
<laughs> Sıkıntılı.
<laughs> Bütün, bütün arızayı verebilen.
Her türlü kroniği var. En kötü, en şey kroniğini söyleyeyim mi sana? En böyle değişik.
<laughs> Söyle.
Yağ çubuğu eritiyor araba. Ciddi bak şimdi yağ çubuğunu sok çıkart yerinden böyle böyle sallanır ucu.
Yine bir tane alırız. Bir tane buluruz F otuzdan şimdi.
Yumuşacık. Ha, bir tane aldık. Bir tane aldık, o da yumuşadı yine.
Ya çubuğu takmayalım ya biz de. Dursun.
Ha, fışkırsın ya öyle.
<laughs>
<laughs> Yola çizgi çizelim siyah siyah. Şerit yapalım.
Ne güzel oğlum, ne güzel işte. Daha ne istiyorsun?
<laughs> Değil mi?
Milletin hayali bu.
Yola şerit çizmek. <laughs> Tuğçe Z F otuz gibi.
Yeni bir şerit yaratmak. Oo, onlar ne zaten?
Ha, bir M direksiyon istiyor ama ya.
Ev direksiyon şart.
Videoda çok boğuyor, fark ettiriyor videoda.
Ha, arabanın daha da oldu.
Bu katırım bariyer mi? <laughs>
Yok yok, ben almayayım artık. Mümkünse görüşmeyelim.
Buranın anıları kötü ya.
<laughs> Mümkünse biraz görüşmeyelim onlarla.
<laughs> Abi senin fokusunu çekmedik la.
Ha evet.
Bir jant lastik at da çekelim. Hatta bu halini de çekelim.
Bir dahaki.
Jant lastik de halini de çekelim.
Onu da çekeriz canım, ayıp oluyor.
Bitmiş hal diye.
Her, her şeyi yavaş yavaş yapıyoruz işte.
Öyle durum oldukça biz de yavaş yavaş yapmaya çalışıyoruz.
Ha.
M direksiyon alacaktık. Babamı ikna ettim. Akşamına çekme belgeden arabayı bağladılar. yedi buçuk milyar. Direksiyonun parası direkt gitti.
Bütün her şeyin parası gitti zaten orada.
Aynen öyle. Motorda direkt, direkt senin arabanın da benim arabanın da Aslan'ın arabanın da modifiye parası gitti.
Motorda zaten. Bittik. Bütün, bütün, bütün modifiye paralarımız gitti.
<laughs> Duralım mı benzinliğe?
Artık piyasa gönderin. Duralım ya.
Duralım değil mi? Bütün benzinliklere durarız gidene kadar. Geçen Aslangil'le geldik, onda da aynı. Bütün benzinliklere durduk.
E baba öyle. İhtiyaç molası şart.
Aslangil'le biz bir şey yaptık. Karşıdan karşıya geçmek için. Seninle de yapalım mı onu?
Ne yaptınız? Uçtunuz mu?
Yok.
Niye?
Özel yol bulduk.
Yala.
Aynen, B P'de unutturma, girelim. Video çekeriz orada.
Tamam. Tamam girelim.
İyi o zaman ben kapıyorum.
Tamam kapat hadi, görüşürüz arkadaşlar.
Hadi. Kapa sen. Gel gel.
Baba.
Dur.
Ne oldu da böyle oldu?
Aa, bilmiyorum da alınmaz yolda bıraktık mı?
<laughs> Şuna bir bak.
Sürte sürte lastik.
Oğlum şuradan far gözüküyor amına.
Lastik sürte sürte sis farı görünüyor. Orada korna var. <laughs> Orada
Dalmazı yok etmişiz Yusuf.
kornaymış bu. He?
Dalmazı yok etmişiz.
Basıklıktan sürte sürte de alınmadı. Al hediyem olsun sana.
Neyse. Ver kardeşim.
Hatıra sakla.
Ne diyeceğim, üç yirmi yiyetten hatıra mı?
Davlumbazı ne yapacağız?
Bir şey yapmayacağız, yolumuza devam edeceğiz.
Gelen pisliği suyu direkt sis farıyla para atacak bu.
Zaten sislerin değişecek.
Buradan kopmuş lan direkt. Gideceğim, bu rüzgarla yine bu tarafa gelir ha. Baksana.
Gidelim bıçak alak da kesek amına. Böyle olmaz çünkü. Tekere mekere sürter oğlum, tekeri altına alır bari.
İşte onu düşünüyorum şu an. Davlumbazın ayrım yeri de yok ki.
Vidası midası yok mu lan orada?
Vida değil de şey. Ee, somunlu.
Şeyle.
Civatalı.
Torklu.
Ha. Torklu değil. Direkt civata.
Ya yemin et.
He. Şundan. Neyse yapacak bir şey yok.
Böyle devam edeceğiz yolumuza Yusuf abi.
Aynen öyle. Bak lastiğe bak sürtmekten gel.
Paramparça etmiş.
Hmm.
İyi bugün ölmezsek bir daha ölmeyiz.
İnşallah.
<laughs>
Şimdi bak şurada bir tüp geçit var.
Ha.
Buradan karşı benzinliğe gidelim, elimizi yıkayalım bari.
Ha öyle yapak.
Hadi arabayı çekip oraya.
Hadi gidelim. <laughs>
<laughs> Dur bir X'e geçelim, flash açalım bari.
Adam tutuyorlar.
Böcek çıktı içime.
Benim imam
Flash'ını açsan mı sen de?
Evet. Yusuf bana olmaz. Şunu önüne atar.
<laughs> Köpek çıkabilir vardı, köpek bir şey.
Sen önüne git. Git bakayım ben oradan.
Şurayı bir atlasana sen.
Ne var orada?
Havuz var.
Peki.
Termal hamam.
Lan. Bismillahirrahmanirrahim.
Bugün aydınlıkla biz geçen Hastaneye geldik, karanlıktı bura.
<laughs> Korku filmi çekilir burada ha. Bak feneri kapattım, beni görebiliyor musun?
Manyak mısın ya? Peki.
<laughs> Şu an görmüyor Buğra.
Ben gidiyorum öyle. Karşıda ne var?
Benzinlik var.
Ne yapacağız biz?
Sonra elimizi yıkayacağız.
Çeşitli manyaklar çıktı. Beraber yola çıktım ya.
Bir buna bak biraz, bak bir. Şimdi arkana bak ben de.
Gerizekalı bir şey gülüyor zannediyorum. La git. Sapık. Aslında korkmamıştım.
<laughs> Değil mi? Ben buraya girmem. <laughs>
Korkacak bir şey yok. Millete bak, hepsi yola, yola gidiyor. Bir tanesi benzin taşıyor. Bir robota bak. Hiç anlamıyorum ya. Dayı orada bir şey. Passatçı rolünü oynuyor.
Evet, devam ediyoruz. Bitmiyor.
Bitmiyor. Bitmiyor.
Bitmiyor.
Vallahi bitmiyor. İyi, sabahtan beri
otuz üç plakayı beş güne geldi.
sabahtan beri o, o bizi geçiyor, biz onu geçiyoruz.
Bir tane kepçeli kamyon denk geliyor. Hafriyat kamyonları geliyor.
Sürekli aynı senaryo bu.
Bir kasanın içinde aksentere var, o denk geliyor.
<laughs> O zaten o neydi öyle la?
<laughs> Arabanın, kamyonun kasaya aksentere yüklemişler.
Ya oğlum neymiş öyle? Çekici mekici yok mu lan sizin?
<laughs>
Nasıl, koskocaman kamyona nasıl şey sırtladınız amınım ya?
Aksentere. <laughs> Sızsın bir zahmet, bu da sağır onun kasayı, o kadar da değil.
Ve oğlum onu nasıl çıkardınız siz oraya?
Ama yükletmem ben yani. Değil mi?
Lan ne yaptın ona? Kafayı yemiş millet. Bitmiyor, bitmiyor.
Değil mi? Eziyet.
Camlar kapalı.
Ee, psikolog diyorlar ya.
Psikolog.
İki buçuk milyara psikolog mu bu yol mu? Bu arabayla.
Bu yol tabii ki de. Tabii ki de bu.
Ya da M beşle. M altıyla.
M beş, M altı. M altı ve hassas nokta.
Ben de M dört. Tek kapı. Abi de reklam yaptı.
Bilerek buraya çevirdim böyle.
<laughs> Bedavaya reklam yaptı adamlara.
İçimiz kıyıldı oğlum. Ne yapalım sabahtan?
Değil mi, değil mi?
Vallahi.
Dört tane poğaça aldık Haymana'dan geçerken. Onlar da tazeymiş ama. Çok güzelmiş.
Ya pöçeler güzeldi ama. O.
Beş poğaça, şey dört poğaçaya elli lira verdik. Şu içeceğe de elli lira verdik. Dört poğaça daha alaydık daha iyiydi bence.
Hela. Su içerdik oğlum. Pöçenin yanına. Patatesli pöçe çok güzeldi.
Boş daha güzeldi.
Patates.
Patatesin tuzu azdı.
Sen de bir şey beğenmiyorsun ha. Devam et. <laughs>
Hayvan'a da elli liraya dönerci var. Ne kesiyor acaba?
Eee dönüşte o niye ekler?
Bulamadım ki. Ne kesiyor acaba?
Yaz. İsteriz oğlum. Ne?
Şş, ne kesiyor acaba elli lira?
Bilmiyorum ki arka taraftan bir...
E, yarım ekmek ayran elli lira.
Valla arkada ani ani sesler geliyor resmen ama.
Bir de bir iş yapıyor, bir iş yapıyor adam var ya, ağzına kadar oldu.
Yemin Para böyle bir şey işte. Adamlar eşek eşek kesiyorlar.
Küçük bir dükkan bile ona rağmen.
Eşek kesiyorlar oğlum.
Demek ki. Sen vereyim de sen de kesinler.
Benim mi? Oğlum ben atım oğlum, bana ne oğlum.
He. At olmaz mı?
At eti yenir mi oğlum? Yenir tabii ki de.
<laughs>
Yol keyifli ya. Sarıyor.
Sana keyifli.
Bana keyifli. İstiyorsan.
Bana değil. <laughs>
İstiyorsan geç oğlum bu tarafa.
Yok, iyi gidiyoruz böyle iyi. Zaten bir davlumbazımızı bıraktık.
Ben ha, ben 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 yarından kaybetmiyorum. Ben birazdan uyurum zaten. Sabah sabahın saat sekizinde beni kaldırmışsın gidiyoruz diye.
Uyuma lan. <laughs> Dört kere aradım, açmadı, mesaj attım. Dedim acil kalk, acil.
Bak
<laughs> Aç telefonu aç.
dedim herhalde bir şey oldu. Ve baktık Niğde'ye gidiyoruz diyor.
Yoksa biliyorum senin huyunu, açmıyorsun dedim, acil aç.
Açmam oğlum sabah sekizde benim anam babam arıyor, ben açmıyorum sabah sekizde.
<laughs>
Uyuyorum ben.
Hadi bize biraz sol sürüş olsun bari şöyle. Kafa bandımızı yine unutmuşuz yola çıkarken. Bir tık sıcak oldu, klimayı arttırsam mı iki tık?
Attım kardeşim.
Babam arıyor.
Bir şeye bak. Damlazını koparmışlar.
Vallahi.
Yoo.
Lastik. Davlumbaz değil, lastik, lastik, kamyon lastik, kaplama lastik.
Lastik mi? Yemin et. Aha.
Bir vursan araba gitti. Arabayı bırak git.
Yola da bakma salak.
Sana bakıyordum.
Bana niye bakıyorsun?
Yok lan ba babam arıyordu, <laughs> ona bakıyordum.
Yola bak oğlum, öldüreceğim bizi, öldüreceğim. <laughs> Öldüreceğim bizi.
Kapattı. Yok lan babam arıyordu, ona bakıyordum. Ha lastiğin devamı da orada.
Öldüreceğim bizi.
Onunla ölmeyiz herhalde.
Ya oğlum bırak. Ölürüz ama. Görmüyor musun kocaman lastik la? Yusuf önüne bak ama <laughs> saçma sapan hareket yap.
Şu an önüme bakıyorum şu an.
Saçma sapan hareket yapma. <laughs>
Tırım var yer mi? <laughs>
Ya, baba şu tır en sol şeride geçmemizse tır görmeyelim ya.
Al. <laughs>
Lanet gelsin onlara ya.
Niye adamlara şimdi şey yaptın?
Adamlara şey mi yaptın?
Bak orada davlumbaz var. Tampon mu? O ne o? Çamurluk var. Lazım mı?
Oğlum.
Satar mıyız?
Yok oğlum lan. Buna takan getirdim.
<laughs> Davlumbazımız yok.
Yerde on santim yüksekte dursun.
<laughs> E kapı o zaman ya. Niğde'de açarsın. Evet, yurttan çıktık. Yurtları dolandık tek tek. Lan daha yeşil yanmadı.
Aa, biraz sabırsız galiba o arkadaş.
Ha, şimdi yandı. Ee, ilk başta benim kendi normal yurduma gittim, size gösterdiğim yurda. Ee, orada şu an misafir öğrenci alımı yokmuş. Ee, Niğde'nin ilçe eğitim müdürü müydü? Yurt genel müdürü. Yurt genel müdürüyle konuştum.
Yurt genel müdürü aynen.
Dedim Milli Piyango'ya git. Oraya hani misafir öğrenci başvurusu yap. Oranın müdürüne ismini verdi bana. Gittim, oranın müdürü yokmuş bugün. Yarın gelecekmiş. Ee, tekrar yani bana dedi yarına kadar kal burada.
Biz de zırt pırt yapamayacağımıza göre.
Ben nasıl kalayım burada? Nerede kalayım?
Yani gören de sanki bizi şey zannediyor.
<laughs> Ondan sonra e, yurt müdürünü aradım. Bana dedi işte tekrar başvurular açılacak yakın zamanda. Tekrar başvuru yap. Başvurular yakın zamanda açılmazsa da misafir öğrenci olarak yurtlarını alacağız dedi. Şimdi BİM'e gidiyoruz. BİM'den Burak'a yemek alacağım. Acıkmış.
A- acımdan öldüm ya. Vallahi.
Bir de göle gittik. Burak gölü kurutmuş. Koca gölde su kalmamış ya.
Yalan söyleme.
Ben ne zaman gelsem doluydu o göl. Videoda gösterdim, o göl komple doluydu ya.
Kardeşim o göle şimdi ilk toprağa adım atan sensin, bana suç atma. <laughs> İlk sen adımını attın.
Sonuçta Niğde'ye sen geldikten sonra olmadı mı bu?
Olabilir. <laughs>
Video alıyor mudur acaba ses sonu?
İnşallah alıyordur. Çok tatlı bir ses çünkü.
Çok tatlı. Çuf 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 çuf.
O, o, oturup o sesi
Bir de yol verseler.
ama gibi araba kullanıyor.
Ee, neyse BİM'den çıkınca görüşürüz. Çantamda ne var çekerim Burak. Poşetimde ne var çekerim. <laughs> Hadi bakalım. Evet, yolda gidiyoruz. Burak uyudu. Birazdan B P'ye duracağım bir. Şöyle dedim size kısa, kısa bir video alayım. Beyefendi uyudu. Şimdi yüz otuz sekiz kilometre menzilimiz kaldı. yüz yetmiş kilometrede yolumuz var. Bir yakıt alalım olmazsa ya durunca. Evet, B P'ye durduk. Yakıt aldık.
Yani.
Bugay'ı uyandırdık.
Ya yalan.
Davlumbazın birazını daha feda etmişiz.
Uyumadım ki ben. <clears throat> Meğer davlumbaz yok olmuş.
He, hiç uyumadım. Aynen, davlumbaz yok artık.
Buraya iki tane davlumbaz şart oldu artık.
Aynen öyle. Davlumbazımız yok oldu sürtmekten. Basık diyorum arabayı, anlamıyorsunuz.
Basıklığından dolayı o.
Evet. Neyden dolayı?
Altında kocaman yirmi inç mi on dokuz inç mi ne jant var. Bir de ince yanak var.
Jant normal. İnce yanak değil onun için işte. Jant normal, on dokuz olması normal.
Niye? on sekiz takalım. Zorunla mı on dokuz Tamam yirmi bir koy o zaman.
Çok kötü duruyor on dokuz on sekizde.
Ne yapayım Allah Allah ya.
Çamurlu eritsin direkt.
<laughs> Allah Allah.
Olur mu?
O zaman yerden beş santim yüksek yap arabanı. Yani.
Bana diyene bak, arkayı fokusunu arkayı üç santim dışarı çıkarttı taksi gibi. <laughs>
Kim yapmış?
Kim yapmış?
<laughs> Salak be ya.
<laughs> Kendi salak da diyor ya.
Ama bana jant da gelecek.
Ama benim jantım var zaten işte.
Oğlum o duman atıyor lan.
Eee, davlumbaz eritiyor.
Şimdi olmazın motoru patlayacak adamın <laughs> birazdan. Böyle bir duman atıyor. Böyle biz de olmaz adam ya iki tane. Ne bakıyorsunuz oğlum? <laughs> Beğenseniz oğlum videoyu. Niye beğenmiyorsunuz oğlum? Bu çocuk burada sabahtan beri neler çekiyor. Siz, siz hiçbir şey görmüyorsunuz. Bu görünen kısmı. Bir de bunun görünmeyen kısmı var.
Haklı bu arada.
Ben neler çektim o yolu. Bir bilsin.
Saat kaç oldu?
Beş olmuş.
Saat kaçta çıktık yola?
on ikide falan.
Saat sekizde çıktık.
Saat sekizde çıktım.
on ikide ne çıktık? on ikide biz Niğde'ye yakındık. on ikide çıktık diyor.
Doğru diyor.
Sabah kim aradı seni sekizde?
Doğru diyor. üç saatlik uykuyla gelmişim.
Bir de gece beşte yatmış beyefendi.
Ne yapayım eve zaten beşte çıktım.
Bir buçuk saatte yolda uyudu, dört buçuk saat.
Ee, iyi oldu ama iyi geldi geldi.
İyi geldi değil mi?
Sen bok kafa mısın?
<laughs> Doğru konuşan takipçilerin yanında.
<laughs> Aha ölüyorsun. Ama odaydan uzak dur la, sağa sola belli olmuyor. Al saçma sapan gidiyor.
Su içsene.
İçmem.
İç iç.
İçmem.
Anlatsana bir olayı.
Oğlum Passatçıya gidiyorsan Passatçı içecek.
Sen bir olayı anlat olayı.
Ne olayı?
Su içme olayını. Niye su içmediğini mühendis verken?
Bir gün Yusuf'la gene uzun yoldayız. Allah kahretmesin ki.
<laughs> Niye? Sevmiyor musun benimle uzun yola gitmeyi?
Estağfurullah kardeşim oğlum. Yolda uyumuşuz oğlum. Sevmemekle ne alakası var anasını satayım.
<laughs>
Ha.
Hadi anlat.
Dedim ki su içeyim dedim. Yusuf da gaza bastı. Bütün su boğazıma kaçtı.
Çiğ kuvvetinden dolayı.
Böyle bir çiğ kuvveti yok yani.
<laughs> Boğazında kilitlendi su.
Ölüyordum lan vallahi boğazım, boğazımda kaldı lan harbi ölecek lan.
Öküz. Bir insan aynasına bakar ya.
Atan sen de oğlum sol şeride atsana kendini.
Sol şeritte araba vardı.
Pardon kardeşim kusura bakma.
Sen niye kameraya bakmaya utanıyorsun? <laughs> Dönüp de kameraya bakamıyor, sağa sola bakıyor.
Bana mesaj mı gelmiş? <laughs> Gelmemiş. Sıkıldım ya.
Ben de sıkıldım. Onun için seni çekiyorum ya şu an.
Vallahi fark etmem ama Kukla etmişsin beni ama.
<laughs> Ön cama bak peki. Ön camı görüyor musun?
Sen bir de tamponu
Tamponu da çekelim iyice.
çekeyim. Şu kiyalardan istiyorum ben.
Bir resim çekecektik, unuttuk. Bir resim çekelim grupta.
Ha şurada bir poz vererek ya.
Videoda da yapma şunu ya. Öküz ya.
Oğlum buraya niye sıfırlamıyorsun? Sikilir. Aşkım seni ısıran sinekler bunlar mıydı?
<laughs>
<laughs> Ha, halimiz Arap oldu.
Arabanın haline bak. O zaman sen yıkacaksın arabayı ha, Polatlı'ya gidince.
Neyse ki oto yıkamamız var.
Oğlum sen yıkacaksın ama. Ben elimi sürmeyeceğim.
Tamam ben yıkarım. Tamam Yusuf. Aynen. Aynen katılıyorum.
Ben gidiyorum, sen dur burada.
Ben ne yapacağım oğlum burada? Salak mısın? Yürü gidelim hadi.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Yolda devam ederiz.
Yola devam edelim hadi.
Bay bay. Ne haber Buga?
İyi sen?
İyi, ben de Haymana'ya geldik.
Çok şükür varabildik artık. Güzel memleket.
Aa, kör oldum, o nasıl bir asfalttı la.
Allah Allah yemin ediyorum.
Asfalt bir parlıyor ayna gibi.
Işıklar almış.
Şu an önümü görmüyorum ben.
Çorul. Bu dayı ne yapıyor la?
Bilmiyorum ki ne sürüklü arkasında ters yönden.
Polatlı diyor kardeşimiz. Polatlı'yı buradan şaşmıyor.
Eskişehir olmaz mı?
O da işte şey o da.
Ne oluyor lan, o niye oradan gidiyor, biz niye buradan gidiyoruz?
O da bize diyor.
Bak bak gidişe bak dayına, bak bak bak. Bir şeyler sürüklüyor bir de yerde.
Vay. Patır patır gidiyor vallahi ya
Şu kamerayı al da. Şu E D S'ler bana telefondan ceza yazmasın.
Diyorsun.
Evet. Yoruldum. Saat altı.
Biz kaçta çıktık? Sabah saatte sekiz çıktık.
sekizde.
on iki saattir yollardayız.
O, o saat mi olmuş lan?
Yani aynen.
On saat olmuş oha. Ama Haymana'ya gelince Polatlı'ya gelmiş gibi hissettim ben.
Ben de.
Gitmiyorlar çünkü bak.
Aa, trafik adabı, sinyal ver de çekelim. <laughs>
Memleketim ya. Her tarafta şey var.
Ciddi bu arada Haymana'ya gelince diyorum geldim tamam yol bitti. Bir şey kalmadı.
Ben mi? Yoruldum babalar.
Ela.
Ben uyumuşum zaten ama çok tatlı geldi.
Ben çok güzel uyudum. Benim dükkana gidince ben uyuyacağım. Sen çalışacaksın.
Ya vallahi benim umurumda değil. Ben dükkanıma geçer yatarım.
Yo sen çalışacaksın. Ne şey yıkayacağım bu arabayı.
Ee,
Böyle mi dursun bu cam?
dursun oğlum, ne var cam pürüzsüz duruyor.
Hı hı. Pürüzsüz tertemiz. Şey var, kaplama var camda.
Krom, krom cam filmi var zaten.
<laughs> Az daha durursa zaten cam filmi gibi olacak ama ters takılmış cam filmi gibi. İçeriden dışarı görünmeyecek, dışarıdan içeri görünecek.
Memleketim ya.
Oy yoruldum. Kaç dakika videomuz çıktı acaba?
Bilmiyorum ki Allah.
Ben sohbet de etmiyorsun, uykun var senin daha belli.
Evet.
Sen ayakta uyuyorsun.
Oğlum ne yapayım ben uzun yolda? <clears throat> Yatarım ben.
Niye?
Niyetim var Yusuf. Girme oğlum, ne yapıyorsun? Sakat mısın? Gir la gir.
Varmış. <laughs>
Gir la gir, sağdan gir zaten. Hepsinde duba var. Gir gir gir.
Arabayı ille zift yaptıracak.
Bir şey olmaz kardeşim. Bak burada, burada da zift olacak.
Aa, bir de ezmemişlermiş o asfaltı.
Evet. Ay.
Ya sen yapacağın işe ya.
Bokuto yemişeko.
O tamponun içi var ya. Davlumbazın kırılan yeri. Tek tek taş doldu, şimdi toplayacaksın onları hep.
Yusuf bende L dörtte fitik var.
Olabilir.
Oh.
Yapacağınız yola tüküreyim.
Kutur kutur gidiyoruz vallahi.
Bu nasıl asfalt lan? Kör olmuşum, görmüyorum ben. Bu ne, bir sağda bir solda slalom gibi dubalar. Alsana, lazım olur.
Ben ne yapayım oğlum ben orada?
Daha sonra dükkanda boyarız kapının önüne araba durmaz.
Ben lastik yapacağım oraya. Lastikleri de boyayacağım.
Lastikler hep zift oldu ya.
Tüh ya.
İnşallah kaportaya gelmiyordur.
Bunu boşver de ki ben Megane dördü yapmış.
Eee güzel olmuş. Megane dördün şeyini yapacaksın. Hatchback'ini.
Evet.
Koyacağım baba yakayı. İndireceksin kafayı yere.
Var ya Polatlı'da birinde.
Ama bak ben Renault grubunu basmaya çok korkuyorum. Niye biliyor musun? He?
Niye?
Çamurluklar plastik. Düşünsene arabanın çamurluğu değişen.
Ee,
Neden? Araba basık. Çamurluk kırıldı.
çamurun değişen niye ya? Abi sürtmekten ya.
Davlumbaz değil de çamurluk eritiyoruz biz yine.
Geldi adam anlat bunu şimdi.
Allah'tan plastik aksam diye sıkıntı etmiyorlar çamurluğu.
Aa, kulak, şey kulaklarım rahatladı.
Ya hazırlanmıyor. beş dakika sonra gene aynısı var.
Öyle. Neyse bir süre dinlenmiş olur kulak, şeyler, kulaklar. Yapacak bir şey yok.
Ha, vallahi.
Bak ne biçim gidiyorum sırtım terledi diye.
Ben ne yapayım? Dik gidiyorum oğlum ben güneş gelmesin diye vallahi.
Şurada bir çeşme var, duralım mı? Elimizi yüzümüzü yıkayalım, su içelim.
He yaz ya. Gidek vallahi.
Ben en son çeşmede durduğumda F otuzun motoruna su eklemek için durmuştum. O zaman işte motoru yaptırmadan önceydi.
Vay be.
Ama araba su eksiltmemiş. Ne olmuş? Hava yapmış. Onun için uyarı vermiş. Durduk, arabada su tam.
O yüzden götümüze girdi.
Bir dişlerini sıktın gibi. He?
Dedim sürttü. Ölüyorduk.
Sürtecek bir şey kaldı mı arabada? <laughs> İn de bir göster arabanın son halini. Kavlumazın içini gösterdik mi biz videoda?
Ne ya?
Son halini göstermedik bence.
Göstermedik. Yeni halini göstermedik ya. Ah.
Var lan. Senin haline baksana. Bak senin eserlerin bunlar, bak görüyor musun? Bak bak.
Ne bir şey olmaz, şifa onlar.
Bak.
Al ağzına at hatta bir tanesi.
Yapıştı elime. Ta içeride var. Altta da bir tane sensör var lan şurada. Bu ne?
Hangisi?
Bak orada bir şey var.
Bilmiyorum ki ne.
Dur bakalım. Çek elini. Oraya bağlı. Ha o şey dereceyi ölçüyor. Havan derecesi ölçüyor. Bak tanıtım yapalım bak.
Yusuf buraya tazik tutmayak.
Far yıkama. Korna. Bu da gerçek. Sis farı. Bu da gerçekmiş. Burada da far var. Ha, farın ampulü değişiyor buradan. Tamam.
Değiştirek. <laughs> Hazır.
<laughs> L E D yok. Kesinlikle L E D yok. Değiştireceğiz. Neyse. Polat'ta görüşürüz o zaman. Bir elimizi yüzümüzü yıkayıp devam edeceğiz. Baba yol nasıl?
Çok iyi ya. sekiz sekiz gidiyoruz. Vallahi. Löp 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 löp.
İşte bak. <laughs>
Bir yukarı aşağı, bir yukarı aşağı. Baksana halimize. Arap olduk lan.
İşte gözünü de açamıyor.
Kör olduk oğlum ya.
Bana yine şu film engelliyor da ön camda film yok. Sana direkt vuruyor.
Aa.
Deminki yer çok kötü çekiyordu. Böyle böyle gidiyorduk demin.
Ceylan gibi ya. Arkamızdaki dastırcı da Allah yokmuş gibi geliyor.
<laughs> Arabası yüksek olunca.
Anladı halimizi. Yusuf bakamam oraya.
<laughs>
Gözüm acıyor.
Kameraya bakmaya utanıyorum demiyor da. Vallahi altmış beş kilometre menzilimiz kaldı. Saatte altı buçuk. Polatlı'ya geldik.
Çok şükür.
Bak orada ne yazıyor.
Çok şükür vallahi yemin ederim.
Çekebilirsem sallanmaktan. Polatlı yazıyor. Al, görmüştür inşallah kamera.
Şurada duraydık da bari asfaltı asfaltı toprağı öpeydik.
Eh. Polatlı gibisi yok değil mi ya?
Vallahi yemin ederim memleket.
Ben daha Niğde'yi kazanıp Niğde'ye gideceğim dur.
Ya onu yapacağız, bir eti Turan yapak.
Ama biz... <laughs> Niğde'ye arabayla çok fazla gitmeyiz gibi. Gidersek de gelmeyiz gibi geri bu yolda.
Vallahi bilsem ben bir ay boyunca durur herhalde araba altında.
Ceza yemeyelim, şöyle dursun.
Çek beni çek.
<laughs> Biz bir gidersek bir ay sonra geri geliriz ya da bir okul sonu.
Vallahi öyle olacak büyük ihtimalle. Gidersek öyle olur bu arada.
Bura nereye gidiyor? Ankara Eskişehir. Ha, hızlı trene gidiyor.
Ya. Hayır.
Şimdi bakabiliyor olman lazım buraya.
Hayır. Kafam kalmadı artık. Hasta hasta gittim onlara.
Ha şimdi bakarsın.
Evet.
<laughs>
Çok şükür. Abi Allah'ım. Ah.
Neyse geldik Polatlı'ya.
Evet, bir Eti Turan yapalım.
Aslında bu yakıtla mı?
Bir şey olmaz. Oğlum Eti Turan yapıp dükkana gideceğiz zaten.
Neyse bir gidelim de bir dükkana. Oradan bakarız. Yani bir Polatlı'ya girelim, bir inelim arabada.
Tamam işte. Görek memleketimi özledim <laughs> Allah Allah.
<laughs> Neyse.
Sen de özlemişsin yani.
Aslan'ın dükkanda görüşürüz. Son halini gösteririm arabanın size.